Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayının bize kazandırması gereken hususlardan birisi de zamanın değerini bilmektir. Günümüz insanı bunca meşgaleler içerisinde zaman zaman sahip olduğu en büyük sermaye olan ömrünün değerinin bilincinde olmayabiliyor. Oysa zaman yüce dinimizin bize ihsan ettiği, Yüce Rabbimizin bize ihsan ettiği en değerli nimetlerden birisidir. Ve onu mutlaka bilinçli kullanmalıyız. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de zamana yemin ederek zamanın ne kadar değerli olduğunu vurgulamıştır. وَالْعَصْرِ اِنَّ الْاِنْسَانَ لَفِي خُسْرٍ. Asra yani zamana yemin olsun ki gerçekten insan ziyandadır buyurmuştur. Örneğin bir öğrenci eğer derslerine düzenli çalışmazsa sınav zamanı geldiğinde pişman olacaktır. Hayat da öyledir. Eğer iyi değerlendirilmezse sonu pişmanlık olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle boş vakit ve sağlık aldatıcıdır. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas, as-sıhhatu vel ferah. Birçok kişinin aldandığı iki nimet vardır. Sağlık ve boş vakit. İnsan sağlıklıyken eğer kendini ibadete, ilme, faydalı işlere, salih amellere yönlendirmezse, yönelmezse, hastalandığı zaman ya da yaşlandığı zaman pişman olacaktır. Hayırlı işleri, faydalı işleri ertelememek gerekiyor. Şu anı değerlendirmek gerekiyor. Zira dün geçti, yarının geleceği de meçhul. İnsanın ne kadar yaşayacağı, ne zaman öleceği belli değil. Büyüklerimiz bugünün işini yarına bırakma demişlerdir. Dolayısıyla yapacağımız iyilikleri, faydalı işleri bugünden yapmamız gerekiyor. Birçok insan ne yazık ki iyi alışkanlıkları, namazını, orucunu, ibadetlerini, hayır hasenatını ertelemekte ve zamanını boşa harcamaktadır. Oysa anın değerini bilenler başarılı olacaklardır. Zamanımızı hayırlı işlerle doldurmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde La tezulu kadema abdin yevmel kıyameti hatta yus'ale an umurihi fîmâ efnâh. Kıyamet günü kul ömrünü nereden tükettiğinden sorguya çekilmeden ayaklarını kıpırdamayacaktır buyuruyor. Dolayısıyla vaktini saatlerce televizyonlar önünde, sosyal medyada boşa harcayanların hesabı kıyamette zor olacaktır. Oysa zamanının değerini bilenler her zaman kıyamet gününde hesapları, sorguları kolay olacaktır. Zamanımızı planlı ve programlı kullanmalıyız, verimli kullanmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. Biz geceyi bir örtü, gündüzü ise geçim zamanı kıldık buyuruyor. Dolayısıyla Müslümanın uyuyacağı zaman bellidir, çalışacağı zaman bellidir. Zamanını planlı, programlı bir disiplin içerisinde değerlendirir. Nitekim zamanını iyi değerlendirenler, programlı değerlendirenler her zaman başarılı olmuşlardır. Kıyamet günü için hazırlık yapmalıyız. Zamanımızı, ömrümüzü en iyi bir sermaye olarak bilip ahirete hazırlık yapmalıyız. Bir söz vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme isnat edilir. Ancak sahih kaynaklarda rastlayamıyoruz. Der ki dünya için hiç ölmeyecekmiş gibi, ahiret için ise yarın ölecekmiş gibi çalış. Bir insan öleceğini bilerek yaşarsa her anını ibadetle, iyilikle, faydalı işlerle geçirecektir. Hazreti Ebu Bekir diyor ki radıyallahu anh, Men dehalel kabra bila zadin fekennema rakibel behra bila sefinetin. Azıksız yani hazırlıksız kabre giren kişi denize gemisiz açılan kişi gibidir. Denize gemiye binmeden açılan kişi nasıl ki boğulmaya mahkumsa, azıksız, hazırlıksız kabre giren kişi de pişman olmaya mahkumdur. Sonuç olarak zaman bilelim ki bir emanettir ve onu boşa harcamamalıyız. Zamanımızı hem dünyamızı hem de ahiretimizi kazanmak için bilinçli kullanmalıyız. Ne dünyamız için ahiretimizden ne de ahiretimiz için dünyamızdan vazgeçmemeliyiz. Dengeli bir şekilde zamanımızı kullanmayı becerebilmeliyiz. Ve bilelim ki ömür sınırlıdır. Onu en güzel şekilde değerlendirenler kurtulacaktır, başarılı olacaktır. Yüce Rabbimiz Ramazan ayı başta olmak üzere geri kalan bütün ömrümüzü en güzel şekilde geçirmeyi, değerlendirmeyi hepimize nasip eylesin. Amin.